Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte neyse girişim yapamadım. Hmm, Skywars oynuyoruz. Bölüm kaç hiçbir fikrim yok. Niye bu İsmet R G'nin texture pack'indeyim? Ee, açıkçası bu texture pack'i bayağı sevdim ben. Hani E'ye basınca şunun gözük, onun gözükmesi falan çok hoşuma gitti benim. Ve de hani güzel yapmış. Ben de videolarımda artık bu texture pack'i kullanacağım. Tabi e, eskisinden daha az F P S alıyorum. Heh, ne oldu?
Ne oynuyorsun?
Videodayım, videodayım. Skywars oynuyorum. Gelecek misin bir dahaki ele?
Ee, şeyde mi? Sonda mı?
Son oyuncuda.
Sen bana kayıt alırım ilk önce.
Hı hı. Şöyle. Aa, adam Skywars'ta Sabri. Gördüğünüz gibi arkadaşlar adam Skywars'ta Sabri çıktı. Vay çakal vay, bir de bana gelmeye çalışıyor. Uf, iki adam düşürdük. Ama o diamond kılıçlı.
Sen de bana sonuncu kayıt alır mısın?
Şu an diamond kılıçlı adamı öldürmeye gideceğim. Gibime geliyor. Yukarıdan tırmanacağım. Allah. Tırman. Aa, düştüm ama canım gitmedi. Şöyle korumalık. İşte böyle yapa yapa Skywars'ta giderseniz çok iyi olurdu. Az canım kaldı ama adamı öldürebileceğimi bilmiyorum. E ben de diğer adaya kaçarım.
Şunu ikiye aldık mı? Tamam, şimdi adam onu yaptı. Ama baka, bakalım.
Ben sonunca kayıt olsana.
Bir dakika. Gel sen. Yani Skywars'ta da hep kazanacağız diye bir şey yok.
Oğlum beni ekledin şey kayıt olsana ya. Ne var?
Dur be. Adam çok güçlü. Ana, adamda hile var ya. Gel sen gel. Yerim ben seni. Uf, adam beni yendi. Neyse, bir videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.